Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kimya dersimizde çözeltiler konusunun çözünürlük kısmını işleyeceğiz. Dördüncü bölüm çözünürlük. Çözünürlük belli bir sıcaklık ve basınçta 100 gram çözücüde çözülmüş maddenin maksimum madde miktarına çözünürlük denir. En iyi çözücü su olduğundan 100 gram çözücü yerine genellikle 100 gram su, 100 mililitre su ifadeleri de kullanılmaktadır. Ç eşittir x gram bölü 100 gram su olarak da ifade edilebilir. Çözeltilerin sınıflandırılması. Çözeltiler çözülen madde miktarına göre ve derişime göre sınıflandırılmaktadır. Çözülen madde miktarına göre sınıflandıracak olursak, çözelti doymamış çözelti, doymuş çözelti, aşırı doymuş çözelti olmak üzere 3 gruba ayrılır. 1. Doymuş çözelti. Çözeltide çözülen maddenin çözülebileceği maksimum miktardan az çözündüğü çözeltilerdir. Örnek 100 gram suda X maddesi maksimum 60 gram çözünebiliyorsa 59,99 gram bile çözünse doymamıştır. Doymuş olması için tam 60 gram çözülmesi gerekir. Doymuş çözelti, çözeltide çözülen maddenin maksimum miktarda çözündüğü çözeltilerdir. Örnek 100 gram suda A maddesi maksimum 80 gram çözünebiliyorsa tam 80 gram çözündüğünde çözelti doygun olur. 100 gram suda 90 gram A maddesi çözmek istersem 10 gram dibe çöker, çözelti yine doygun olur. Aşırı doymuş çözelti dış şartlar etkisiyle, yani sıcaklık basınç etkisiyle çözünenin maksimum miktardan fazla çözülmesidir. Aşırı doymuşluk kararsız bir durumdur. Bir süre sonra fazla miktar düşer, çözelti doygun hale gelir. Çözeltileri derişime göre sınıflandıracak olursak, seyreltik çözelti ve derişik çözelti olmak üzere çözeltiler derişime göre iki gruba ayrılırlar. 1. Seyreltik çözelti, birim miktarda çözünen madde miktarı az olan çözeltilerdir. 2. Derişik çözelti, birim miktarda çözünen madde miktarı fazla olan çözeltilerdir. Seyreltik ve derişik ifadeleri çözeltilerin karşılaştırmasında kullanılır. Öğrencilerin birçoğu genellikle seyreltik ve derişi doymuş ve doymamış çözeltilerle karıştırıyor. Derişik çözelti doymamış ya da doymuş olabilir. Seyreltik çözelti de doymuş ya da doymamış olabilir. Buradaki derişik seyreltik ifadeleri birim miktarda çözünen madde miktarına göre değerlendirilmektedir.
Örnek 1. 100 gram suda 40 gram X çözülmüş. 2. 50 gram suda 30 gram X çözülmüş. 3. 200 gram suda 60 gram X çözülmüş. Yukarıdaki çözeltilerin derişikliklerini karşılaştırınız. Çözeltilerin derişikliği karşılaştırılırken birim miktarda çözünen madde miktarına bakacağız. Yani çözücü miktarlarını aynı almamız lazım. Çözücü miktarlarını 100 gram kabul edersek, birinci çözeltide 100 gramda 40 gram X çözülmüş. İkincide 50 gramda 30 gram X çözülmüş. İkinci çözeltiyi 100 gram yaparsam, suyunu 100 gram yaparsam X miktarını da aynı oranda artıracağım. İki katına çıkarıyorum. 60 gram çözülmüş oluyor. Üçüncü çözelti 200 gram suda 60 gram X çözülmüş. 2'ye bölersem 100 gram su. X'i de 2'ye bölersem 30 gram X çözülmüştür. Dolayısıyla 100 gramda çözülen miktarları birincide 40 gram, ikincide 60 gram, üçüncüde 30 gram olmaktadır. Dolayısıyla derişiklikleri 2 büyüktür 1, o da büyüktür 3 olur arkadaşlar. Örnek 2. 100 gram suda A katısı maksimum 50 gram çözülebilmektedir. Buna göre hangilerinde su ve A miktarları karıştırılırsa doygun çözelti oluşur? Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu arkadaşlar. Verilen suda A miktarlarının çözündüğü söylenmiyor, karıştırıldığı söyleniyor. Yukarıya dikkat edersek 100 gram suda A katısı maksimum 50 gram çözebilmektedir. Buna göre yani suyun yarısı çözünüyor dikkat ederseniz. 100 gramda 50 çözünüyorsa 50'de yarısı 25 çözünür. Birinci çözelti doymuştur. İkinci çözelti 100 gramda 50 çözünüyorsa 200'de 100 gram çözünebilir. Burada 120 gram var. 20 gram dibe çöker. Çözelti yine doymuştur. Üçüncü grafikte direkt yukarıya bağlantılı olarak bakacak olursak 100 gram su 50 gram çözünüyordu. Burada 40 gram var. Demek ki 10 gram eksiktir. Çözelti doymamıştır. Doygun olanlar soruluyor. Cevap 1 ve 2'dir arkadaşlar. Örnek 3. 25 santigrat derecede 300 gram suda 240 gram potasyum nitrat çözülerek hazırlanan çözeltinin çözünürlüğünü bulunuz. Çözünürlük belli bir sıcaklık ve basınçta 100 gram çözücüde çözülen madde miktarıydı. 300 gram suda 240 gram KNO3 çözünüyorsa acaba 100 gram suda ne kadar çözünür diyeceğiz. Buradan x eşittir 80 gram çıkar. Çözünürlük eşittir 80 gram bölü 100 gram su veya direkt 80 gram olarak da alınabilir. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Çözeltilerde çözünürlüğe etki eden faktörleri 4 grupta inceliyoruz. 1. Madde cinsi, 2. Ortak iyon, 3. Sıcaklık, 4. Basınç olmak üzere 4 grupta inceliyoruz. 1. Madde cinsi. Çözünme olayında polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür demiştik. İşte bu çözücü ve çözünen maddenin cinsine bağlı olduğunu gösteriyor. Çözücü ve çözünenin yapıları birbirine benziyorsa birbiri içerisinde iyi çözünür. Farklı ise iyi çözünmez. 2. Ortak iyon etkisi. Bir madde suda ve ortak iyon içermeyen çözeltilerde daha iyi çözünür. Yani diğer ifadeyle iki arkadaştan birisi evde kahvaltı yapmış, diğeri kahvaltı yapmamış. Kursa gittiklerinde birlikte kantinden tost yemek istiyorlar. Dolayısıyla evde kahvaltısını yapmış öğrenci doygun olduğundan diğerine göre daha az yer. Yani kahvaltısı yapmış olan öğrenci fazla yiyemez. Örnek, Naci katısının aşağıdaki kaplardaki çözünürlüklerini karşılaştırınız. Birinci, Naci 4 kaba ilave edecek olursak. Naci, Naci, NaCl, NaCl. Birinci kapta dikkat ederseniz klor iyonu ortak iyondur. Bir tane ortak iyon var. İkinci kapta saf su var. Üçüncü kapta ortak iyon yok. Potasyum ve nitrat iyonları var. Dördüncü kapta ise iki tane sodyum iyonları ortak iyondur. Ortak iyon arttıkça çözünürlük azalır. Ortak iyon içermeyen çözücülerde ve saf suda çözünen madde miktarı eşit çözünür kabul edilir. Yani 2 eşittir 3 büyüktür. Birincide ortak iyon bir tane, dördüncüde iki tane olduğundan dolayı dördüncünün çözünürlüğü daha azdır. Yani 1 büyüktür 4 demiş olacağız. Diğer etkilenen faktörümüz basınç. Gazların çözünürlüğü basınçla doğru orantılıdır. Basınç değişimi katı ve sıvıların çözünürlüğünü etkilemez. Gazların çözünürlüğünü basınçla ilk defa Henry incelediğinden S eşittir KH çarpı P formülünden sayısal işlemler yapılabilir. S gazın çözünürlüğü, KH Henry sabiti, P ise basınç atmosfer olarak karşımıza çıkıyor. Örnek 4 atm basınçta CH4 gazının çözünürlüğü kaçtır? Parantez içinde Henry sabiti KH 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 verilsin. S eşittir KH çarpı P eşittir 4 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Çözünürlüğe etki eden diğer faktörümüz sıcaklık. Katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık artışıyla genellikle artar. Bazı katıların çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. Gazların çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. Grafiğimize bakacak olursak, X'in çözünürlüğü sıcaklık artarken artmış, Y'nin çözünürlüğü sıcaklık artarken azalmış. X katı ya da sıvı olabilir. X kesinlikle gaz olamaz. Katı, sıvı olabilir. Y maddesi gaz olma ihtimali yüksek olmakla beraber katı ve sıvı da olabilir arkadaşlar. Soru 1. 70 santigrat derecede 280 gram doygun çözelti 30 santigrat derece düşürülürse kaç gram X çöker? Şimdi sıcaklığı işleme katmıyoruz. Sadece yorumda kullanacağız. 70 santigrat derecenin kesiştiği şeyi buluyorum. 70 santigrat derece grafiğe göre 40 gram X çözülmüştür. 30 santigrat derecede ise 25 gram X çözülmüştür. Aradaki farkı alacak olursak 15 gram fark var arada. Dolayısıyla şöyle yapıyoruz. 70 santigrat dereceden 30 santigrat dereceye geldiğimizde eğer benim çözeltim grafiğe göre düşey eksen çözülen madde miktarını gösterir. Su ise yukarıdan alacağız. 140'dan 140 gram olsaydı aradaki fark 15 gram. 140 gram çözeltide 15 gram X çökerse 280 gramda kaç gram çöker? 30 gram olduğunu görmüş oluruz. Soru 2. Grafiğe göre 40 santigrat derecede 320 gram doygun çözelti 80 santigrat derece çıkarıldığında çökme olmaması için en az kaç gram su ilave edilmelidir? 40 santigrat dereceyi buluyorum. 40 santigrat derecede 60 gram madde çözülmüş. A maddesi olsun. 80 santigrat dereceye geliyorum. 80 santigrat derecede 20 gram çözülmüş. Aradaki fark 40 gram oluyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Eğer benim çözeltim grafiğe göre 100, 60 daha 160 gram olsaydı 40 santigrat derecede 40 santigrat derece 80 santigrat dereceye geldiğimde 100, 60 daha 160 gram olsaydı aradaki fark 40 gram, 40 gram çökerdi. Çözeltim 320 gram. 320 gramda ne kadar çöker? 80 gram A maddesi yapıyor. Burada bizi tam çöken miktarı sormuyor. Soru çökme olmaması için en az kaç gram su ilave edilmelidir diyor. 80 santigrat derecede 100 gram su 20 gram A'yı çözerse acaba 80 gram A'yı kaç gram su çözer diye bir orantı daha kuruyoruz. 4 katı 80 20'nin 4 katı, 100'ün de 4 katını alırsam x eşittir 400 gram su ilave etmemiz gerekir. Arkadaşlar dersimiz burada bitiyor. Hoşça kalın.